Abi bitirmeyin, gözünü seveyim. Abi kalkma. Kalkma. Kalkmayacaksın.
Dikkat. Selam. Dur. Geri bak. Sağa sola dön. Yerinize bas var.
Nasıl hissediyorsanız Ferdi Başkanımızı o haliyle sonsuzluğa uğurluyoruz. Ferdi Başkanımız çok çalışkandı. Azmiyle ve samimiyetiyle biliniyordu. En çok da gülen yüzüyle kalplerimizde değiştirdi. İnsanlar birbirlerine daha çok... Bugün böylesine kıymetli bir insanı sonsuzluğa uğurlamanın derin acısı ve büyük kederiyle buradayız. Boğazımızda bir düğümle başkanımıza veda ediyoruz.
Her bayramda, her tatil öncesi olduğu gibi tüm personeli gezer, tek tek bayramlaşırdı. Son bayram ziyaretinde de vasiyeti der gibi iyice dinlenin, ailenizle bol vakit geçirin. Çünkü dönüşte çok çalışacağız arkadaşlar dedi. O bayrağı çok yukarı koydu. Bizim de bundan sonra yapacağımız şey bize emanet ettiği bayrağı alıp daha da yukarıya taşımak. Manisa'ya hak ettiği değeri gösterecek hizmetleri sunmak. Elimizden geleni yapmak, çok çalışmak, çok çalışmak, çok çalışmak. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ederim.
Şu İHA muhabirini bir...
Oh, Manisa sevdalısıydı.
Şu İHA muhabiri.
Oh, hepinizi çok seviyordu.
O çok inançlı bir adamdı. Gecesini gündüzüne katmadan yapacak çok işim var diyordu. Hep hayaliydi. Ben belediye başkanı olacağım diyordu. 16 yaşından beri ellerimiz hiç ayrılmadı. Bana hep derdi ki, Nurcan dik dur, 3 tane çocuğumuz var. Ben ona sözümü verdim bugün. Hep dik duracağım. Onun kalbi benim bende. Onun kalbi bende. Sizlerden helallik istiyorum. O çok inançlı bir adamdı çünkü. Hakkınızı helal ediyor musunuz? 3 tane yavrum var. Sözümü tutacağım. Onlara hem anne hem baba olacağım. Ama biliyorum ki bütün Manisa'nın, bütün Türkiye'nin duaları bizimle. Allah hepinizden razı olsun.
Ben 6 yaşından beri bir kürsüye çıkıp konuşuyorum. 6 yaşından beri elimde mikrofon var. Herhalde en zor şimdiye kadarki konuşmalarım. Abi bir daha anlatsana diyordu. Grup toplantısında Manisa seçimini anlatmıştım. Abi bir daha anlat, güzel anlatıyorsun diyordu. Deniz Bey, Deniz Baykal 2009'da belediye başkan adayımız rahatsızlanıp çekilince 40 gün kala Manisa'ya aday ol dedi bana. Ben de dedim ki o seçim çoktan gitti, çok geciktik. Bir öncekisi alamayız orayı dedim, Manisa'yı alamayız. Dedi ki alırsın. Genel başkanım bir önceki seçimde oyumuz %6 dedi. Nasıl alacağız Manisa'yı? Dedi ki sen alacaksın. Bu seçimde değil ama Manisa Belediyesi'ni sen alacaksın. Ben alamadım. O aldı. Ferdi aldı. Biz burada gördüğünüz çocukluk arkadaşları ortak özelliğimiz. 15 gün Manisa'dan ayrı kalsak burnumun direği sızlar. Bu sifilden kardeşim Barış kadar çok özlerim. Ferdi benden daha Manisalıydı. Aşkla bağlıydı eşine, çocuklarına, bir de bu Manisa'ya.
Yunus Emre Belediye Başkanı adayı olmak istiyordu. Ben alacağım, kazanacağım abi orayı diyordu. Dedik ki hayır, Şehzadeleri de kazanacağız. Yunus Emre'yi de. Ben dedim, sen büyükşehir. Abi dedi, onun en üst katından <laughs> İzmir görünüyor. İzmir görünüyormuş, bize vermezler orayı dedi. Sen alırsın Ferdi dedim. Dedi alınmaz. Dedim ki Manisa'da Yunus Emre'de seni sevmeyen var mı? Yok. Sen dolaştığın hiçbir yerde seni sevmeyen bir kişi kalmaz. Sen yeter ki çalış. Bir mucize gerçekleştirdi. %6 alamadığımız şehirde %60 aldı. %60. Bana diyordu ki <laughs> yüküm ağır. Buraya memlekete emanet ettin gitti. Şimdi bizim yükümüz her şeyden ağır. Manisa'yı emanet etti gitti. Ne yapacağız bilmiyorum. O varsa benim gözüm arkada kalmıyordu. O gidince ne yapacağız bilmiyorum. Bir insan onun kadar çok sevilmeyi, onun kadar sevilmeyi hak eden bir insan daha yoktur. Çünkü çok karşılıksız sevebilen biridir. Mesela hitabeti iyi değildir kürsüsü. Ama konuşmaya başlayınca o kadar samimidir ki dinleyen ağzının içine düşer. Bir sohbet edip bir elini sıkıp da yüreğini kazanmadığı bir kişi yok. Buraya gelen herkese, Sayın Genel Başkanıma, Sayın Valime ki haklarını helal etsinler, Celal Bayar Üniversitesi'ne, Manisa bürokrasisine, diğer partilerin değerli temsilcilerine, Türkiye'nin dört bir yanından koşup gelenlere, hastaneye Konya'dan çıktık geldik dedi kadın. Konya'dan gelmiş dua okumaya. Sen ne tanıyorsun Ferdi dedim. Yüzünü gördüm dedi, duydum dedi, çok iyi biriymiş. Konya'dan geldi, Kocaeli'nden geldiler. 3 gün, 3 gün durdu. Aslında öldü ilk anda. Nurcan'ı alıştırmak için, sizi bize alıştırmak için 3 gün bayram tatilinde bekledi. Mesaiyi aksatmadan ilk mesai gününde geldi.
Kızları bize emanet, ailesi bize emanet, Manisa size emanet. Allah hepimize sabır versin. Hep helallik istiyoruz. Bizden Ferdi'ye az geçmiştir. Ferdi'den hepimize çok geçti, çok geçti. O hakkını helal etsin. Allah hepimize sabır versin. Dayanma gücü versin.
Başkanımızdan hakkında helallik istiyorum. Başkanımızı nasıl bilirdiniz? Başkanımızı nasıl bilirdiniz? Başkanımızı nasıl bilirdiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Rabbim şehadetiniz, helallığınız hürmetine başkanımızı cennetiyle, cemaliyle müşerref eylesin. Geride kalan kıymetli eşi, muhterem annesi, evlatları, sevenleri, camiaya başsağlığı diliyoruz. Rabbim sabrınızı artırsın, ecri cezil nasip eylesin. Hizmetleriyle anacağız, güzel yüzüyle anacağız. Rabbim mekanını cennet eylesin. Amin.